Bu dünyada ne yaparsan yap, birileri seni eleştirecek ve kaçamayacaksın. Kaçtıkça da kırılacaksın. Eğer eleştiriden rahatsız oluyorsan bu senin zayıf olduğundan değil, onay bağımlısı olduğundan kaynaklı. Ama bunu kırdığın anda hayatta kimse seni yıkamaz. Bu videonun sonunda sana eleştiriyi güce çeviren üç psikolojik taktiği vereceğim ve uygularsan kimse seni duygusal olarak kontrol edemeyecek. Neden böyle konuşuyorum biliyor musun? Çünkü sen de bunu yaşadın. Bir şey yaparsın, biri laf eder ve bütün motivasyon gider. İçinden keşke yapmasaydım, rezil oldum dersin. O gece kafana takılır, uyuyamazsın. İçten içe kendini sorgularsın. Bu video o duyguyla yüzleşmek için. Bugün eleştiriyi nasıl soğukkanlı karşılayacağını, nasıl güç üreteceğini ve nasıl duygusal olarak kırılmaz biri olacağını konuşacağız. Ve her madde sonunda hızlı uygulama çözümü vereceğim. Sonunda da eleştiri dayanıklılığı için üç günlük mini plan bırakacağım. Şimdi sana eleştiri karşısında güçlü kalmanı sağlayacak on iki madde vereceğim. Bir. Eleştiriyi kişiliğine değil, davranışına gelen saldırı olarak gör. Eleştirildiğinde bana mı yoksa davranışıma mı diye sor. iki. Seni eleştirenin hedefini anla. Amaç destek mi yoksa seni susturmak mı? Üçüncü soru, neden böyle düşündün sorusu eleştiriyi yumuşatır. Karşı tarafı açıklamaya zorla, seni ezmesine izin verme. dört. Duygularla değil bilginle cevap ver. Savunma değil, bilgi kullan. beş. Sessizlik her zaman zayıflık değildir. Tartışmaların yüzde altmışını cevapsız bırakmak güçtür. altı. Her eleştiriyi hemen kabul etmek iyi değildir. Not aldım, düşüneceğim demek psikolojik kalkanıdır. yedi. İç sesin en büyük eleştirmeni olabilir. Hataları suç değil, deneyim olarak gör. sekiz. Sürekli destek beklemek güçsüzlük üretir. İnsanlardan yardım iste ama aşırıya kaçma. dokuz. Bazı insanlar seni değil, başarını eleştirir. Hayatında mutlu olmayanlar genelde herkesi eleştirenlerdir. on birinin seni eleştirmesi senin yanlış olduğunu göstermez. Kanıt var mı diye sor. on bir. En büyük düşman, önemsediğin insanların fikridir. İnsanlar her zaman olmaz der. Onları dinleme. on iki. Cesur insanlar eleştirilmekten korktukları şeyi yapar. Daha iyi öğrenmek için daha çok hata yap. Şimdi sana on saniye veriyorum ve yoruma şu cümleyi bırak. Eleştiriyi güce çeviriyorum. Şimdi dur ve şunu fark et. Seni durduran başarısızlık değil, eleştirilme korkusu. Eğer bu korkuyu kırarsan hayatında sınırsız olursun. Bir kişi tarafından sevilmemek, bin kişi tarafından takdir edilmeni engelliyor olabilir. Bu ne kadar delice biliyor musun? Peki eleştirilme korkunu güce çevirmen için neler mi yapmalısın? Hemen anlatayım. Eleştirilince otomatik vereceğin cümleyi hazırla. Teşekkür ederim, not aldım. Bu seni kontrol edilemez yapar. Küçük risk al. Eleştirilme ihtimali olan bir şey yap. Korkunu öldürmenin tek yolu harekettir. Gün sonunda bugün kim ne dedi ve ben yine devam ettim listesini yaz. Bu beyne güç alışkanlığı öğretir. Bak, sen zaten güçlü olmak istiyorsun. O yüzden buradasın ve bu videodan sonra eleştiriyi kullanarak güçlenen biri olacaksın.